Hoppa.
Baktım mı yine?
Haydi güle güle. Yavrum benim ya. Şu gidişe bak. Da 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 da.
Görüşürüz.
Sal bakayım.
Bay bay.
Helal. Hadi bakalım. Hoppa. Bay bay. Hayvansı. Sal hadi. <laughs> Allah canını almasın.
Aha bu kudret ya.
Abi ben videoyu aldım diye mi böyle yapıyorsun sen ya?
Videoya bak şimdi. Aman tanrım.
Adam daha deminden beri patır patır alıyordu.
Aha.
Hiç boş çekmiyordu. Şimdi boş çekiyor. Lan bir tane geldi.
Tane gelmiş.
Yüzü suyu hürmetine.
Gitti.
Gitti mi?
O var mı lan?
Ya var mı yok mu ya?
Allah Allah, bilemedim ki.
Ya vardır ya yoktur.
Bize mi diyor? Yok ya, yok. Balık gitmiş baksana. Balığı götürmüş.
Hayırlısı. Gitmiş. Uçtu kuşum.
O kadar.
Geliyor mu?
Ee,
Gelsin gelsin.
geliyor geliyor.
Evet. Siftah sen niye yaptın? Ben onu anlamadım da.
Küçük ya, minicik ya. Evet, ona da vurduk. Al. Vay, sakin.
Ucunu versen Hüseyin abiye. Helal. Hamsi.
Hamsi hamsi.
<laughs> Olsun be. Keyif vermesi yeter.
Aynen.
Rast gelsin, güzeldi.
Şunu komple için almış şurası.
Eyvallah. Ne yapmış, ısırmış mı yerinde?
Yarısını için almış.
Göster bir güzelce. Küçük ama. Olsun, keyfi yeter.
Aynen öyle.
Hadi incitmeden sal onu.
Allah'a emanet.
Hadi bakalım.
Hoppa.
Abi abi.
Bay bay.
<laughs>
<laughs>
Abi şimdi bir tane de kadife çekti. Allah Allah.
Bizim ne çalmak lan?
Kızılmaktan şey yapıyor.
Lan şunu bir çekemedim la. Ana.
Tavuk tavuk. Tavuk tavuk hemen.
Ondan sonra buraya geldik de canlıları gidip bakıyor.
Başımızın belası kadife. Sen onu ne taktıydın?
Aa geldi şimdi kadife çekti.
Balık.
Balık mı?
Aa bunda ciğer vardı pardon.
Ciğere gelmiş abi belli. Yoksa şeye, gümüşe gelmez o.
Ama ciğere geldi. Şeye geldi.
Ferocuğum.
Aynen öyle.
Fero geçmiş olsun.
Baba seni çekiyor.
Fero bir selam çak.
İyi selam söyle arkadaşlara çok.
Selam ki.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam. Selam Çakka. Videoyu çekiyor seni. <laughs>
Hadi öpüyorum sizi, Allah'a emanet olun.
Geçmiş olsun, görüşürüz.
Sen de kardeşim geçmiş olsun. Ses belli olmadı değil mi?
Hadi bakalım. Hoppa. Bay bay.
Eldiveni kullanalım da elimizi.
Var mı pumps? Var var.
Aynen.
Var var, geliyor geliyor. Ne ona ne taktın?
Aynı balık mı? Balık ve
Allah Allah. Hadi bakalım ne gelecek. Haydi bakalım, haydi bakalım.
e, boş geliyor.
Niye boş geliyor?
Eski gibi. Allah ama. Allah iyi atıldı ben bunu ben bunu ben bunu atın dedi.
Sesi olmuş ya.
<laughs> Ben de ona sandım. <laughs> Ama o senden daha iyi asılmış o zaman.
Yer yok.
Balık canlı. Balık üstü.
Tövbe estağfurullah. Ya sen nasıl bir edepsiz adamsın ya.
Pardon. Hadi üstü boktu ya.
Devam devam. Hehehe geldi.
Kaçtı.
Yok lan kaçmadı, orada duruyor da.
Dur ben alayım.
Ya abi hep küçük ya. Şuna baksana. <laughs> Canlı gitti.
Yiyemem. Hadi git hadi git hadi git.
Oğlum hep küçüksünüz ya. Büyüğünüz gelse. Şuna baksana.
Isırma elimi ha.
Hayvansı. Sal hadi.
Hadi hoşça kal. Kapat kapat.
Adamla beraber mi?
La balık taktı kafaya. Yemiymiş bak hele. Ciğeri yemiş.
Ciğer mi taktıydın sen?
Ben şu üç tane de ciğer taktı.
<laughs> Allah'ım. Nasıl bir fantazi var sende ya.
Lan güzel ne güzel çekiyordum da başa giriyordu.
İyi asıldı ama. Evet. <laughs>
Şaşarak gelen neydi o ya?
Abi o kadar asılma ya.
Ağaç ağzını. Ağzını.
Alamamış demek ki ya. Sıkıntı orada. Neyse at bakayım bir daha ya. Ne oluyor? Da buradan hep küçük geliyor ya.
Ne oluyor?
Nasıl değil ya öyle?
Aldım. Hadi be. Gitti lan. Ya tek iğne var ya bunda. Ondan dolayı öyle oldu. İyiydi aslında da. Denenenenenen.
Hadi.
Aha şey gitti.
Yavru balık.
Abu bunun hobiti gırtlak. Ya hep küçük ya. Vallahi hep küçük ya. Beyefendi şunu çıkarır mısın? Onunla uğraşma abi. Onunla uğraşma. Ağzını zedelemeyelim. Ağzını açar illa ki. Sen penseyi al. Şamandırayı çok güzel batırdın dostum.
Nereye gitti?
<laughs> Ya vay. Senin yüzünden.
Ta nereye gitmiş ya? Ta boğazına girmiş ya.
Abi şamandırayı çok pis aldı diyorum ya sana.
Ha.
Aç ağzını. Aç ağzını. Aç. Aç. Yok o kadar sakat yerde değil ya.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim, bu ölür.
Hı. Ölmez ölmez. Sen güzelce çıkarırsan önce ileri yap.
Ya küçücük bir şey tutuyor ya.
Önce bir ileri. Ha iyi kurtardım tamam.
İnşallah yaşar.
Sal bakayım hadi.
Burada bırakayım mı? Gider mi?
Gider gider. Önce elinle bir şey yaptır. Yavrum benim ya. Şu gidişe bak. Da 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 da. <laughs> Thank you. Gördün mü? Şamandırayla böyle alınır.
Ben de şamandıranı atlasın.
<laughs> Benim şamandıraya göz dikti.
Bakın.
Abi bir daha var bende şamandıra. Onu bağla.
Ha böyle boşta mı bu?
Evet. O boşta.
Bu? İkisi de boşta.
Gezer kurşun. Evet ikisi de kurş. Boşta. Gezer kurşun en üstte şey var. Stoper var.
Ha, ben de öyle yapıyorum ya.
Uçta lider var işte.
Baksana yamuk duruyor. Geç kalıyor. <laughs>
Var mı?
Bak bura bir yere.
Ya arkadaş tam ne zaman açsam bunu takıldı diyorsun sen ya.
Aynen.
Yine mi C A'ya?
Ama
Yokum dedi. C A dedi.
Bu sefer sövmeyeceğim. <laughs>
Sövme. Bence de sövme. Yeter. Şamandıran ponçik ponçik.
Oo, bu da Bunu nasıl topladı gördün mü?
<laughs>
Tut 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 güzel. Yaralanmış var ya.
Hmm.
Değil mi?
Bunu biri hapçuklamış.
Limiti var mı ki?
Hı?
Ölçelim mi? Limiti var mıdır?
Vallahi ufak gibi duruyor da.
Bir bakayım da geleyim mi? Şimdi deme, şimdi deme. Şimdi deme. Sanki limiti var gibi de. Cihan garibi.
yirmi otuz beş otuz beş kırk arası ya. Çok mu girmiş?
<laughs> Ağzına saklamış.
Yok.
Evet, geçeyim şuraya.
Hadi bir git Çiko'ya göster. Hoppa. Evet yavrum benim. <laughs> Gitsin gitsin, ufak zaten ya.
Evet, evet.
Yok, abinin abinin balık mı var?
Benim oltayı da aldım getiriyordu.
Yok ya, arkasından kovaladı da almadı hacı.
Tamam. Dur ben de çekeyim. Benim oltayı da getireyim.
Almadı mı?
Balığı arkasından kovaladı.
He lan şurada.
Hmm.
Ama şey yaptı, almadı.
Hınzır.
Kapatabilirsin kamerayı.
Çok yaramaz.
Aynen, bu seferki küçük.
Ha. Heyecan yok. Şey var abi. Lan abi. Kanca var.
Yok, yanaktan almış.
Karga burnu da var. Yani onu ne yaptın? Taktın mı yine?
Haydi güle güle. Çiko yine taktı.
Samandıra kayboldu. Görüyor musun? Görüyor musun? Kaçmış.
Allah canını almasın senin ya. Ulan iyi bindiydi ya. Gel abi gel. Kepçemle hazırım ben, gel.
Hadi.
Yiyor abi.
Limit.
Niye işte bana doğru gel.
Limit. Limit. Aynen limit.
Yavaş gel buraya gel. Hı.
Aba.
Yok yok. E, tamam. Hı.
Emre buraya gel.
Vallahi iyi alıştınız ha. Oraya gel, buraya gel. Geliyorum dur.
Emre. Sen oraya geç. Ben bir şimdi atayım bir dışarıya gireyim.
Tamam Adnan abi geç. Oo, sakın sakın. Çok güzel.
Başla. Ya kopardı.
Onu koparacağı bir bir daha ikiydi.
Neydi la o?
Çok güzeldi. Bir elli kırk beş elli arasıydı.
Dayının yakaladığı gibi vardı.
Bir kırk beş ellisi vardı.
Tüh ya.
Neyse nasip. Üzülme.
Yine de yok.
Üzülme. Olur. İğne de gitti. Gümüş de yok.
Yine de.
Yem de yok. Hiçbir şey yok.
Evet ya.
Küçük ya. Gitti. Yo, gitmemiş.
Zaten gitti gibi. Aha.
Attı.
Mahmut da hepsini alacak ya. Ne var ne toplayacak.
<laughs>
Kurtuldu öyle.
Hayır geliyor ya. Allah Allah ne demek kurtuldu. Çekememezlik yapma. Ufak zaten. Şuna bak hele ya. Allah canını almasın ya.
Dur sakin sakin. Bir tut da.
Atlayın onu veriyor.
Oo şey lazım. Pense. Pense pense.
Yok gerek yok penseye ya.
Ben seni diyor. He, arka
Gerek yok penseye ya.
Yok mu?
Zaten o.
Alttan yakalamış hacı.
Göster balığı.
Alttan yukarı gitmiş.
Evet.
Bırakalım mı geri? Bırakalım mı? Nereye bırakalım mı?
Sal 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 sal. Sal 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 sal.
Bay bay.
Hadi koçum benim. Hadi vallahi fırtına fırtına yemin ediyorum fırtına. <laughs>
Vallahi biz yemleri hızlı çekiyoruz diyoruz ya, imkansız ya, yakalar yani.
Küçük ya. Hadi kurtul kendin git bari hadi. Hadi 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 hadi. Ta boğaza inmiş. Oo, ortadaki oynuyor sağlam.
Mahmut abi kaçacak koç.
Bir durur musun? Bir dur, bir dur.
Mahmut abi daha daha bir şey.
Ya şimdi
Olta suya gitmiş.
Olta sizin olsun.
Lan bizim olta lan o.
Oo iyi.
Evet.
Güzel.
Adnan, Adnan abim çekiyor.
Yandan mı Kaptan mı kalktı? Nereden kalktı? Güzel abi.
Ağızdan ağızdan.
Hemen ölçelim.
Limitte.
Eyvah. Kaçtı mı abi?
<laughs> Gitti.
<laughs> Koluma da kramp girdi benim. <laughs>
Kefe olaydı kefe ha şimdi.
Ya dostu değil mi?
Hı.
Geldi bak şimdi.
Çıkart bakayım. O da ufak da.
<laughs> Kaçtı.
Allah gitti. <laughs> Şuraya kadar geldi, şurada gitti.
Şuraya kadar geldi. Videoya çekelim diye.
Vallahi geldiydi gitti. Yapacak bir şey. Kurtardın mı sen?
Yok.
Adam şamandırayla yine aldı ya. Bak bak görüyor musun bak.
Aha balık uçtu benim.
Oh.
Küçük.
Görüyor bunu taktan koydu.
<laughs>
Benim balık uçtu. <laughs>
Şamandıracılar sizi. Sizi gidi şamandıracılar sizi.
Şamandıra da ben daha o zevke varamadım ya. Bizim oltalar da kaldı orada üç tane. Tamam. Güzel. Sakin sakin. Görüşürüz. Görüşürüz.
Sal bakayım.
Bay bay.
Çok. Koya koya çok.
Çiu.
Helal. Bak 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 bak. Gitmedi daha orada. Bak şimdi gitti.
İnşallah boğazını parçalamamışsındır.
<laughs>